Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, çok kolay bir çiçek yapacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe, bir de şöyle boncuklara ihtiyacım olacak arkadaşlar. Şöyle inci boncuklara, iğneye de ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle yeşil ipimi alıyorum. Parmağıma 1, şöyle bol bol 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kez sarıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir sık iğne ilmek yapacağım buraya, ilmek çıkardım. Şu şekilde bu dairemin etrafını sık iğnelerle dolaşıyorum. Ne kadar alırsa parmağınızın şekline, ipinizin kalınlığına göre bu değişebilir. O yüzden bir sayı veremeyeceğim. Sık iğne ne kadar doldurursa o şekilde bütün etrafını bir dolanıp gelelim. Şöyle bütün etrafını dolaştım arkadaşlar. İlk başladığım noktaya kaydırmayla bağlıyorum ve de keseceğim. Şöyle bir tık uzun kesiyorum ki daha sonra bana lazım olacak. Şu şekilde bir halka elde etmiş oldum böylelikle. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Diğer renk ipimi aldım şöyle. Ortasını burada bırakıyorum. Şöyle şu yandan başlıyorum arkadaşlar. İpimi de şu şekilde aldım. Buraya şimdi ters sık iğne yapacağım. Yaklaşık 9 tane ters sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle diğerinde tığımı arkadan batırıp şuraya bağlıyorum.
Şu şekilde tamamladım bunu. Şöyle tamamladıktan sonra ipimi iğneye takıyorum. Şöyle bakın. Şöyle boncuklarım var. Hemen bu boncukları tam ortasından geçiriyorum. Arkadan tekrar geri ineceğim. Şöyle bir tane de düğüm atacağım. Şu şekilde bir şey elde ediyoruz, yaprak arkadaşlar. Şimdi diğer yapraklarımı da getireyim hemen. Şöyle diğer yapraklarımı da getirdim. Şu uçlardan dikeceğim. Kolay, farklı bir çiçek oluyor. Pek kimsede olmayan. Boncuklar da ayrı bir hava veriyor arkadaşlar. Tekrar şöyle iki tanesinden geçirip sıkıştıracağım. Şu şekilde hemen ortaya da bir tane, şöyle ortaya da bir tane şöyle büyük boncuğum var. Şöyle.
Evet, şu şekilde bir çiçek elde etmiş olduk arkadaşlar. Böyle bunu süslemelerinizde kullanabilirsiniz, anahtarlık yapabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz güzel, hoş bir çiçek elde ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ipi parmağıma sarıyorum. Şu şekilde tığımla çekip sık iğneler yapıyorum arkadaşlar. Bütün etrafını şöyle sık iğneler yaparak dolaşıyorum. Bütün etrafını sık iğne ile dolaşıyorum. Şöyle etrafını ben dolanıp geleyim. Evet, etrafını sık iğne ile şöyle dolandım. Geldim. Şöyle şuraya bağlayıp uzunca bir ip keseceğim. Bize daha sonra lazım olacak. Şöyle bunu ayarlamış olduk. Şöyle beyaz ipimi aldım, bir zincir çektim. Yaklaşık şu yarı çapından tığımı geçiriyorum. Bir sık iğne yaptım. Şöyle ipimizi de yedirelim aynı zamanda arkadaşlar. Şöyle sahte sık iğneler yapıyorum. Yaklaşık 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sahte sık iğnemi yaptıktan sonra bunu şöyle arkaya alacağım. Arkada kapatacağım. Şöyle tekrar göstereyim.
Arkada artık bunu kapatabiliriz. Şöyle ipimizi hemen alalım. Şu şekilde bir yaprak gibi bir oluşum elde etmiş olduk. İğnemize hemen ipimizi takalım. İğneme ipimi taktım. Şöyle tam ortasından bakın. Şöyle tam ortadan çıkarıyorum iğnemi, geçirdim. Şu iki tane boncuğumu yine tekrar tam orta kısmından şöyle arkaya geçiriyorum. Buraya bunu düğümlüyorum artık. Şöyle toplamda 5 tane yapraklar elde ediyorum arkadaşlar. Şöyle 5 tane yaprak elde ettim. Böyle hepsinden iğnemi geçiriyorum. Yan yana yan yana diziyorum. 5 taneyi. Tekrar şu ikisinden tekrar geçiriyorum arkadaşlar ki tam bir sabitlik sağlayalım. İyice sıkıştırıyorum. Şöyle bir çiçek elde ediyorum. İğnemi geçirdim tekrar. Şu şekilde hemen Bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bir başka rengini de yapmıştım. Şöyle iki rengi de gerçekten çok güzel oldu. İkisini de her istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Anahtarlık yapabilirsiniz. Süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Güzel, farklı çiçek yapımı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.